Bugün yine Freud dizisi ile ilgili birkaç analiz yapalım istedim. Onun üzerinde birkaç farkındalık sohbeti yapalım ve ilginç bakış açıları <laughs> geliştirelim. Şimdi genç bir nörolog olan Freud'un aslında kendisine kimsenin inanmadığı ve değer vermediği bir dönemde kendi muayenehanesini açıp hastalarını kendine özgü tedavi yöntemleriyle aslında iyileştirme çabasını anlatıyor. Benimsediği tedavi yöntemi ise hipnozdan başka bir şey değil ama hocaları ve aslında arkadaşları dahil olmak üzere bir hocası hariç yapmış olduğu şeylerle alay ediyor, dalga geçiyor ve onu küçük düşürüyor çoğu zaman. Hatta çalışmak da istemiyorlar. Yapmış olduğunu kıymetli ve değerli bulmuyorlar. Ama o kendine inanmaktan vazgeçmiyor. Bildiğinin üzerine gitmekten vazgeçmiyor. Peki burada neye değineceğim? Hani daha önceki videoda da bahsettiğim gibi bu örneklere hem her aslında geçmişte hem günümüzde çok fazla denk geliyoruz değil mi? Hani bununla ilgili kara bir anı olan Vecihi Hürkuş var. İlk an Türktür kendisi ve kimse ona inanmamıştır, değerli ve kıymetli bulmamıştır. Kısa bir süre öncesinde yine takip etmiş olduğum ama ismini şu an hatırlayamadığım bir paylaşım vardı. Bir aslında bilim insanı, kadının da yaşamış olduğu mobbing, yapmış olduğu işlere gösterilen saygısızlık ve küçük görme, destek görmeme ile ilgili bir yazısını okumuştum. Hatırladığımda onu sizinle paylaşırım. Ama her dönemde yaşıyoruz bunu. Peki günümüze nasıl yansıyor? Bir bilim insanı olmanıza gerek yok. Bir fikir ürettiğinizde, farklı bir bakış açısı geliştirdiğinizde, herkesten daha farklı bir şeyler düşündüğünüzde veya dile getirdiğinizde, değil mi? Ya da bir uzmanlık belirlediğinizde ilk yapılan şey benim kapımda da yazan anlamadığın şeylerden nefret etme hatırlatması olan anlamadığımız şeyleri küçümsemeye ve onlarla alay etmeye ve dikkate değer olmamaya, olmayacak şekilde tepkiler veririz değil mi? Ya da tepkiler görürüz. Bu bizim hocamız olabilir, bu bizim büyüklerimiz olabilir, bu gerçek anlamda fikrine çok saygı duymuş olduğumuz insanlar olabilir. Peki ne şekilde bir yargı gelişir? Karşıdaki insanın bir titri varsa veya sizin hayatınızda saygın bir kişiliği varsa, bu aileniz de olabilir, anne babanız. Dolayısıyla yapmış olduğunuz şeylerle dalga geçildiğinde ve siz karşıdaki kişinin mesleğine, işine, düşüncelerine saygı duyuyorsanız ve bir süre sonra dışarıdaki sabote eden ses içinizdeki gerçeği oluşturur. Onların ilginç bakış açısı bir süre sonra sizin gerçeğiniz olmaya başlar ve gerçekten fikrinizi ya da kitabınızı ne yazıyorsanız, yazılarınızı İşinizle ilgili üretmiş olduğunuz şeyleri ve hayallerinizi anlamsız ve saçma bulmaya başlarsınız. Çünkü o dışarıdaki ses daha güçlü gelmiştir ve içerideki savaşı kazanmıştır. Artık o sesin esirisinizdir. Dolayısıyla yaptıklarınızla kendinizi değersiz ve yetersiz hissedersiniz. Eğer o sese onay verirseniz ve belki de çabalarınızı bırakırsınız, değil mi? İnancınız biraz varsa çaba sarf edir ama çabuk pes edersiniz. Dışarıdaki ses çok daha güçlüyse içinizdeki güçten. Dolayısıyla hep bunu söylerim. Dışarıdakinin uzman da olsa bir şeyler icat edecek kadar, hani yani ismini sosyal medyada başarılarıyla veya işte haberlerde başarıyla duyurmuş bile olsa sizin düşünmediğiniz bir şey, yani onun düşünmediği bir şeyi siz düşünebilirsiniz. Dolayısıyla anlamadığımız şeylerde veya gerçek anlamda onun gibi düşünmediğimiz, bize farklı gelen şeylere tepki verip saçma bulmak ve buna izin vermemek, bunu anlayıp tanımak için izin vermemek, bununla dalga geçmek ve dalga geçilen bu şeye de tepki verip kendi içimizde onların gerçeğine inanmak bizi başarıdan alıkoyar arkadaşlar. Biraz karışık bir cümle kurmuş olabilirim ama umarım anlatabilmişimdir. Dolayısıyla bu küçüklükte aslında ailemizden başlar, değil mi? Çocuk üreticidir, yaratıcıdır, bir şeyler yapar. Çocuklar yaratımı severler. O yüzden onlarla çok fazla zaman geçirmemiz gerekir. Güzel fikirler, yeni projeler hep onlardan çıkar. Dolayısıyla yapmış olduğu şeyi küçümsemek, onunla alay etmek ve saçma bulmak, zamanımız çok fazla diye ya da gerçekten o gün kötü bir gün geçirdik diye o yapmış olduğumuz şeyleri, yapmış olduğu şeyleri küçümsemek, işte dediğim gibi eleştiriye dikkate almamak o çocuğun zaman içerisinde yapmış olduğu şeylerden dolayı kendini yetersiz ve değersiz hissetmesine neden olabilir. Biz bununla her an hayatımızın her alanında karşı karşıya kalıyoruz bu mobbingle. Şimdi sosyal medyada da var, değil mi? Bir şeyler yapıyoruz. Muhakkak sizin aynı fikri geliştirmeyen insanlar tarafından eleştiri bombardımanına, hatta bu eleştiri olmuyor, yargıya maruz kalıyoruz. Ama kendinize inancınız yoksa o yargılar sizin gerçeğiniz olmaya başlıyor. Gerçekten bir şeyler yapmak için çabaladığınız bu şeyde gelen eleştiriler neticesinde kendinizi yapmış olduğunuz şeyi kıymetli bulamayabiliyorsunuz. Bu çoğu insanın aslında yaşadığı bir dram. Bu sebepten bu film bize çok, dizi bize çok güzel aslında mesajlar veriyor. İnanmış olduğun şeylerin arkasından kimse seni alkışlamasa da, bir tane destekleyecek insan bulmasan bile ona sen inanıyorsan peşinden koşmalısın. Bu bir ilişki de olabilir. Bu bir işte olabilir, bu bir fikir de olabilir. Tabii ilişkilerde duygular devrede olduğu için gözü kara bir koşmaktan bahsetmiyorum. Oradaki detay çok önemli. Duygular devreye girince gözü kara bir şekilde kimse onay vermediği halde koşuyoruz. Hayır, bilinçli bir şekilde, bilinçli bir farkındalıkla. Bu detayı da verdikten sonra başka neler vardı filmde? Bir notlarıma bakmak istiyorum. Konuyu uzatınca unuttum başka neler vardı. Bu benim farkındalığımdı. Şimdi dizide aslında bir tam bütün nörologların bulunmuş olduğu bir terapi aslında yapılan bir yerde akıl hastalarını görüyorsunuz. Çok fazla işlenmemiş o ama yani bana şeyi hatırlattı. Yani filmin aslında öyle bir mesajı bana göre yoktu. Her gün çok sağlıklı bir bedene uyanıyoruz. Şu hareketi yapmam için, değil mi? İçeride muazzam bir işleyiş var. Geçen sene Mont Blanc'te kayarken dizlerim, bağlarım koptu ve çok basit bir diz kırma işlemini yapamadım. Dizim ters döndüğü için. Oradaki kas yıprandı ve çok basit. Yürüyorum, dizi bükemiyorum, yoga yapamıyorum. Ve bu benim kaybettiğim için, yani o kadar sıradan görüyoruz ki uzuvlarımızın işleyişini ve bunu normalleştiriyoruz. Her sabah muazzam bir bedene uyanıyorsun. İşleyiş var. İrade, yani seçim hakkı insana verilmiş ve akıl sağlığın yerinde olmadığında onu bile kullanamıyorsun. Alınmış senden o yeti. Ve sen her sabah sağlıkla uyanıyorsun. Ve bunun için şükretmiyoruz. Çünkü o kadar sıradanlaştırmışız ki bu olayı. O kadar normalleştirmişiz ki çok anormal bir durum değil mi arkadaşlar? Yani baktığında, değil mi, akıl sağlığı yerinde olmayan insanların normal bir insanın yapması gereken şeylerden mahrumlar. O yeti alınmış onlardan. Yani o sistemde bir karışıklık olmuş ve uzuvlarını kullanamıyor, düşünceyi kullanamıyor, fikrini beyan edemiyor, konuşma yetisini kullanamıyor ve sen bunların hepsine sahipsin. Bu nasıl büyük bir zenginlik? Ve ben hiçbir zaman bunu normalleştirmedim. Normalleştirmiyorum da. Dolayısıyla bunu sırf bunun için bile bu dizi izlenebilir ama bu benim gerçi oradan çıkarmış olduğum bir bakış açısıydı. Bir diğeri Freud'u destekleyen hocasının söylemiş olduğu şeydi. Freud hastasıyla yakın bir ilişki kuruyor ve hocası bunu istemiyor ve diyor ki hastayla ilgilenirken hasta olmamalısın. Çok özel bir detay aslında. Şimdi bunu söylediğimde kiminin gözünden kaçacaktır bu. Muhakkak bu detaya bakarak izleyin. Ne yapıyoruz peki? Bir uzman olmanıza gerek yok hastanızla ilgilenirken ama empati ve sempatiyi karıştırdığımız için o kadar hastamıza veya arkadaşımıza veya ilgilendiğimiz kişiye, ilişkilerimiz de olabilir, sempati duyuyoruz ki Değil mi? Onun duygu halini geçiriyoruz. Hastayla ilgilenirken hasta olmamalısın. Bizler biraz değersizlik duygusunu da verdiği şey, biraz süper kahramanlığa girişiyoruz hayatımızda. Ve gerçekten iyi olmayan insanlara yardım etmek için çaba sarf ederken kendimiz hastalanırken buluyoruz, değil mi? İyileştirmeye veya düzeltmeye çalışırken birilerini kendimiz bozulurken buluyoruz. Dediğim gibi bunu sadece kendi hayatınızda bir hasta ve uzman ilişkisi olarak değerlendirmeyin. Bunu bir gönül abla, bir aslında birilerinin hayatında bir kurtarıcı olmaya çalışırken, bir öğretmen olmaya çalışırken, bir yardımsever, cesur yürek olmaya çalışırken aslında kendimizi ne şekilde hırpalayıp onların duygu hallerine girdiğimizi çok güzel aslında özetleyen bir sohbet oradaki konuşma. Hastalarınla ilgilenirken sen hasta olmamalısın. Annemiz, babamız, sevdiklerimiz ikili ilişkilerde özellikle karşıdakini değiştirme çabamız var değil mi? İyi gelecek bu kesinlikle diye. Halbuki kendisinin rızası yoktur ve o iyi gelme, onu da düzeltme isteği ve hırsıyla karşıya bir şeyler yaparken bir onun duygu durumuna giriyoruz. Değil mi? Kendimizi öyle hasta diyoruz. Bir de değiştirmeye çalışırken değişiyoruz. Ona benziyoruz. En çok değiştirmek istediğimiz kişiye benziyoruz. Bu bir çünkü yasa. Doğru stratejiler uygulayamadığımız için kendimiz hastalanıyoruz, kendimiz bozuluyoruz. Bu da benim o dizide çıkarmış olduğum yine güzel anekdot mu diyelim, repliklerden biriydi aslında. Dediğim gibi filmi izlediğinizde bu film bir cinayet ve kayıpları aslında ele alan bir suç dizisi. Dolayısıyla çok büyük beklentilerle izlemeyin ama mesaj evrende her yerden geliyor. Ben hayatımda her zaman komedileri bile izlerken muhakkak oradan çıkaracak bir ders almışımdır. Tabii ki de eğlenin. Her şeye hayatta ders alacak bir şey olarak bakmayın ama ben hep şöyle başlarım. En ufak bir şeyde bile bunun bana kazandıracağı farkındalık acaba ne? Bu soruyu sorun ve bırakın. Çünkü bazen bu Hazreti Muhammed'in de bir sözüdür aslında. Der ki savaşa giderken bir kısmınız arkada kalsın ve Allah'ın ayetlerini hatırlatsın. Neden? Çünkü bunu günümüze çekelim. O savaşa gidenler aslında duygu durumu yüksek olan insanlar değil mi? Savaş gibi bir şeyin içerisine girdiğimizde bu işimiz olabilir, bu ilişkiler olabilir, bu yaşamış olduğumuz kaos olabilir. Duygular yükselir ve bilincimiz kapanır. Bilinçler kapandığında en uzmanın bile muhakkak bir hatırlatıcıya ihtiyacı vardır. Bu bir psikolojik destekten bahsetmiyorum, hatırlatıcılar. Dolayısıyla o hatırlatıcı bazen Gönül abla olur. O hatırlatıcı bazen bir dizideki bir konuşma metni olabilir. Bir film olabilir, okuduğun kitap olabilir. Bazen de 7 yaşındaki yeğeninle veya kızınla yapmış olduğun sohbetteki farklı bir bakış açısı olabilir. Çocuklar bu konuda çok yaratıcı ve üreticidir. Sen buna açık olduğunda evrendeki mesajları kolaylıkla ve rahatlıkla alabilirsin.
Gerçekten bilinçli farkındalıkla mesajlar öyle direkt Allah'ım lütfen bana şunun cevabını ver dediğinde seninle evren ya da yaradan muhatap olmaz, sana vesileler gönderir. Ben dizileri ve filmleri bu şekilde değerlendiriyorum. Okuduğum her kitabı bu şekilde değerlendiriyorum. Bir bilim kurgu da olsa, korku filmi de olsa ya da bir polisiye de olsa. Bu şekilde baktığınızda çok daha verimli bir hale geliyor. Daha heyecanlı izliyorsunuz aslında. Bu şekilde dediğim gibi yani bir şeyleri izlediğinizde sormanız gereken şey bu izlemiş olduğum şey bana nasıl bir farklı bakış açısı yaratacak diye sorun, bırakın. Muhakkak cevabını verecektir size. Her şeyden de ders almaya çalışmayın tabii, o sıkıcı bir hale büründürür çünkü. Sevgiyle kalın. Başka neler ekleyebilirim diye düşündüm ama bu kadar farkındalık aslında yeter. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.